Merhabalar, ben Yasemin Baran. iki bin on yılında Los Angeles'ta Art Center College of Design'ın illüstrasyon bölümünden mezun oldum. iki bin on sekiz yılında da Bahçeşehir Üniversitesi Dijital Oyun Tasarım bölümünde yüksek lisansımı tamamladım. Los Angeles'ta Iconus's L N Y, Grafik Tasarım Ajansı, Ülkütay Prodüksiyon ve Gram Games gibi şirketlerde bir süre çalıştıktan sonra öğretim görevlisi olarak çalışmaya başladım. iki bin on beş yılından beri Işık, Bilgi ve Bahçeşehir Üniversiteleri ve Anima Okul'da dersler veriyorum. Konsept tasarım, film, animasyon ve bilgisayar oyunları gibi görsel ağırlıklı projelerin temel yapı taşlarından birisidir. Ekran başındaki izleyici veya oyuncuların görecekleri dünyaların yaratılmasını ve görsellerin tasarlanmasını ele alır. üç ay sürecek konsept tasarım dersimizde kendi seçeceğiniz projeniz üzerinde çalışacak, hayalini kurduğunuz dünyanızı nasıl görsel olarak yaratabileceğinizi öğreneceksiniz. Dersimiz boyunca Photoshop'u dijital çizim ve boyama için nasıl kullanabileceğimize ve sağladığı dijital kolaylıklar sayesinde konseptlerimizi nasıl hayata geçirebileceğimize bakacağız. Tasarımın temel yapı taşları olan şekil ve formları nasıl yaratacağımızı ve nasıl etkili bir şekilde kullanabileceğimizi inceleyeceğiz. Obje tasarımı ile başlayarak adım adım dünyamızı oluşturmaya başlayacağız. Projemizin görsel dili ve tarzını nasıl belirleyebileceğimizi, hayalimizdeki dünyayı nasıl vizyonumuza uygun bir şekilde oluşturabileceğimizi inceleyeceğiz. Projemiz boyunca görsel bütünlüğü nasıl koruyabileceğimizi göreceğiz. Gerçek bir prodüksiyonda çalışırken yapılması gereken adımların üzerinden geçerek işin aslını öğreneceğiz. Perspektifin temellerine değindikten sonra mekan tasarımının nasıl yapıldığını inceleyecek ve hem çizim hem de fotoğrafların yardımı ile hayalimizdeki mekanları nasıl inandırıcı bir şekilde oluşturabileceğimizi öğreneceğiz. Dijital boyamanın temelleri, ışık, gölge ve kompozisyon gibi görsel hikaye anlatımının temellerine bakacağız. Ardından kendi hikayemizde bir sahneyi yaratarak projemizi çarpıcı görsellerle nasıl ifade edebileceğimizi öğreneceğiz. Hikayelerinizi görsel olarak anlatmayı öğrenirken keyif de alacağınız bir kurs olacak. Görüşmek üzere.